Parçadan hareketle Demokritos varlık anlayışı açısından aşağıdakilerden hangisine katılabilir? Demokritos varlığın sonsuz sayıda gözle görülemeyen küçük parçalara ayrıldığını söyler. Bu küçük parçalara da atom adını verir. Demokritos varlığı açıklarken bir de var olmayan yani bir boşluktan, uzaydan söz eder. Yapıları bir olan bu küçük cisimler işte bu uzay boşluğunda farklı şekillerde bir araya gelirler. Böylece bizim gözle gördüğümüz farklı nesneler ortaya çıkar. Demokritos sadece maddesel nesnelerin değil, ruh gibi varlıkların da atomlardan oluştuğunu savunur. Ona göre özde ruh da atomlardan oluşan cisimsel varlıktır. Tek farkı da daha az yoğun ve hafif olması nedeniyle gözle görülememesidir. Kısacası Demokritos'a göre her şeyin temelinde ne vardır? Atom vardır. Atom nedir? Gözle görülemeyecek kadar küçük olan bir maddedir. O ruhu da, varlıkları da, maddeleri de her şeyi meydana getirir. Nerede? Uzayda. Uzayda bunlar çarpışarak uygun cisimler bir araya gelerek varlıkları oluşturur. Şimdi Demokritos'u neyle nitelendireceğiz? Ya da Demokritos neye katılabilir? İdealizme mi? Dualizme mi? Egzistansiyalizme mi? Materyalizme mi? Yoksa öznel idealizme? Tabii ki materyalizme katılır. Neden? Çünkü varlığın temelinde maddeyi görür. Ona göre ruh dahil her şey maddeden türemiştir. Cevap Denizli.
Parçada Descartes'in aşağıdaki görüşlerinden hangisi eleştirilmiştir? Descartes'in varlık görüşü 17. yüzyılın bilgi birikimiyle bile sorunluydu. Onun görüşünü günümüzde psikoloji başta olmak üzere bilimlerin ortaya koyduğu bilgilerle bağdaştırmak daha da bir güçtür. Descartes tüm varlığı, özellikle de insanı ruh ve madde olarak iki parçalı bir şekilde açıklıyordu. Biz onun ne görüşünün olduğunu biliyoruz. Dualist bir görüşte olduğunu biliyoruz. Devam edelim. Ruh uzayda yer kaplamayan, öz niteliği düşünmek olan cevherdi. Madde ise düşünmeyen ama uzayda yer kaplayan bir cevher. Oysa bugün insan söz konusu olduğunda stres gibi ruhsal davranışsal sorunların birçok tıbbi biyolojik soruna yol açtığını biliyoruz. Hiçbir fiziksel kökeni olmayan psikosomatik rahatsızlıkların oluşabildiğini de biliyoruz. Eğer insanın ruhsal yanı Descartes'in dediği gibi fiziksel yanından bu kadar ayrı ise bu olayları nasıl açıklayacağız? Yani Descartes'in dediği gibi insan ruh artı maddeden oluşuyorsa ve bunların her biri birbirinden ayrıysa insanın hiçbir fiziksel rahatsızlığı yokken neden sorun yaşıyor? Neden psikolojik kaynaklı sorunlar yaşayabiliyor? Bunu eleştiriyor. Şimdi bakalım bununla ilgili ne bulacağız? Adana, insanların farklı görüşlere varmalarının nedeni akılca yoksunluk değil, aklı doğru kullanmamaktır. Akılla ilgili bir şeyden bahsedildi mi? Yok hocam, ele gitsin. Bursa, düşünüyorum o halde varımın bir eleştirisi mi yapıldı? Hayır hocam. Ceyhan'a bakalım. Varlık birbirine indirgenemeyen ve birbirinden türemeyen iki varlık tözden oluşur Düşüncesi eleştirildi. Yani varlığın ruh ve madde olması eleştirildi. Dolayısıyla aradığımız cevap Ceyhan'dır. Yine Denizli'ye de bakalım. Doğruya ulaşmak için sorunları en basit unsurlara kadar ayırıp analiz etmek gerekir. Bununla ilgili bir şeyden bahsedilmedi. Edirne'ye de bakalım. Evrene ilişkin kesin doğru bilgilere ulaşmak için, yani doğru bilgiye ulaşmak için bir matematiksel yöntem ya da bir yöntemden bahsedilmedi. Cevap Ceyhan olacaktı. Parçada Can'ın abisi Aristoteles'in aşağıdaki hangi görüşüne gönderme yapmaktadır? Köye amcalarını ziyarete giden Can, samanlıktaki duvara asılı duran yabayı görünce şaşırarak bu nedir? Kim yaptı acaba? Neden büyük bir ele benziyor? Ne amaçla yapıldı acaba diye peş peşe sorar. Ne hikmetse 4 soruyu peş peşe sormuş. Devam edelim. Amcası bu aletin saman aktarmak için kullanılan bir yaba olduğunu, dedesi tarafından bir ceviz ağacından yontularak yapılan bu aletin zamanla yerini saman balya makinelerine bıraktığını, ancak bir hatıra olsun diye kendisini sakladığını anlatır. Can'ın felsefe öğrencisi olan abisi Ahmet konuşmaları dinledikten sonra Aristoteles'in varlık anlayışını çok güzel örneklendirdiniz der. Bakın dikkat ederseniz 4 temel soru soruluyor. Ve sorunun açıklamasında bu aletin ne işe yaradığını, nasıl yapıldığını, hangi maddeden yapıldığını ve kimin yaptığından bahsediyor. Kısacası Aristoteles'in şu nedenlerinden bahsetmiyor mu? Maddi neden, formel neden, fail neden ve ereksel nedenden bahsetmiyor mu? Tabii ki hocam bundan bahsediyor. Şimdi gelin şıklarda bulalım. Adana, insanın doğal olarak merak eden, bilmek isteyen bir canlı oluşundan bahsettik mi? Hayır. Bursa'ya bakalım. Ahlakla ilgili bir şeyden bahsettik mi ki altın orta kuralından bahsedelim Aristoteles'in? Yok hocam. Ceyhan'a bakalım. Bu dünyada maddesiz bir formun da formsuz maddenin de var olamayacağını. Evet, bu Aristoteles'in görüşü olabilir ama paragrafta olmadığı için eliyorum. Denizli'ye bakıyorum. Varlığın maddesel, biçimsel, fail ve ereksel olmak üzere 4 nedene dayalı olduğunu söylüyor ki aradığımız cevap budur. Edirne'ye bakalım. Bilginin tümel kavram, yani burada bilgi görüşü yok, tümellik yok. Dolayısıyla seni de eliyorum. Cevap Denizli. Parçaya dayanarak Husserl'in varlık anlayışına ilişkin aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Husserl'e göre fenomenolojik yöntem ile hem bildiklerimiz hem de gerçeklik dışta bırakılarak bilginin nasıl ve hangi süreçlerle oluştuğu anlaşılır. Bu yöntemin iki temel öğesi varmış. Bunlar askıya alma ve fenomenolojik indirgemedir. Bunlar bir yandan verilmiş öğelerin, yani dış görünümlerin rastlantısallığının paranteze alınarak dışta bırakılmasını ve öte yandan da bilimsel ya da mantıksal çıkarsama yoluyla türetilmiş olan her türlü yargının dışta bırakılmasını ifade ederler. Bu ikili işlemle özne ve nesne askıya alınmış olur. Artık hem rastlantısal olan olgular dünyasından hem de bilinci yönlendiren öznel yargılardan kurtulmak mümkündür. Böylece fenomenlerin özlerinin bilgisine ulaşılır. Yani Husserl'e göre bizler bir şeyin bilgisine ulaşmak için ne yapmalıyız? Paranteze alma yöntemini kullanmalıyız.
Peki nasıl yapacağız? Burada ön yargılarımızı, kültürümüzü, geleneklerimizi, bilimsel çalışmaları, mantıksal çalışmaları, olguları, yani aklınıza gelebilecek her şeyi paranteze alacağız. Dışarıda kalan ise o şeyin özü olacak. İşte varlığın bilgisine bu yolla ulaşabiliriz diyor. Şimdi gelin şıklara bakalım. Adana, tinsel yapıdaki gerçeklik ancak akla dayalı bir sorgulama. Hiç akla dayalı sorgulamadan bahsettik mi? Yok hocam. Ele gitsin. Bursa'ya bakalım. Varlıkların özü bilimsel yöntemle, sistematik deney ve gözlemden hiç bahsettik mi? Yok hocam. Ele gitsin. Ceyhan, fenomenlerin ardındaki maddesel gerçekliği ancak fenomenolojik yöntemle bilmek mümkündür. Süper bir cevap olmuş. Doğru cevap mı? Hayır hocam. Hocam fenomenolojik yöntem var. İşte fenomenler ardındaki gerçekliği bulmaya çalışıyor. Tamam hocam da sadece maddesel gerçekliği bulmak materyalizmin işi olabilir. Bu fenomenolojik yöntem olamaz. Güzel bir çeldirici olmuş ama eksik olmuş. Yani biz burada parantezi alma işlemini yaparken bak ön yargıdan bahsettik, kültürden, gelenekten, olgudan bahsettik. Yani bilinçten sıyrılma söz konusu olacaktı. Sadece maddesel gerçeklikle fenomenolojiyi açıklayamazsınız. O yüzden bu olamaz ama harika bir çeldirici olmuş. Denizli'ye bakalım. Kendinde varlık olan numenlerden bahsetmedik. Denizli'de eliyoruz. Edirne'ye gelelim. Gerçeklik ya da gerçek varlık diye bir şeyi değil, bilinç içeriği olarak fenomenlerin özünü kendine özgü bir yöntemle ortaya çıkartmaya çalışır mı? Evet çalışır. Burada bilinçten sıyrılıp bilinç de onunla ilgili olsun ya da olmasın biz her şeyi ne yapıyorduk? Paranteze alıyorduk. Bu şekilde bilinç bunlardan kurtulduğunda geriye kalan öz oluyordu. Bu şekilde biz fenomenolojik indirgeme ya da askıya alma olayını yapıyorduk. Cevap Edirne. Parçadan hareketle Platon'un varlık görüşü aşağıdakilerden hangisiyle nitelendirilebilir? Platon insanın evrendeki durumunu meşhur mağara benzetmesiyle açıklar. Metafora göre insanlar bir mağaranın girişine yüzü mağaraya dönük olarak zincirlenmiş mahkumlar gibidir. Bu insanlar başlarını çevirip mağaranın dışını görememektedir ve yalnızca mağaranın kapısından gelen güneş ışığının etkisiyle duvara yansıyan gölgeleri görebilmektedir. Bu insanların gördüğü gölgeleri gerçek sanması gibi biz de duyularımızla algıladığımız nesneler dünyasını gerçek varlıklar sayarız. Oysa duyularımızla algıladığımız bu evrendeki nesneler yalnızca akılla kavranabilen gerçek varlığın yansımalarıdır. Parçanın genelinde Platon'un idealar kuramını görüyoruz. Bu idealar kuramının ikiye ayrıldığını biliyoruz. Biri nesneler dünyasıdır, diğeri ise idealar dünyasıdır. Nesneler dünyası her şeyin kopya olduğu ve duyu organlarıyla algılanan geçici bir dünyadır. İdealar dünyası ise her şeyin aslının bulunduğu akılla kavranan bir dünyadır. Peki Platon'un hangi kuramın temsilcisidir? Tabii ki idealizmin temsilcisidir. Hadi gelin bakalım.
Nihilist olur mu? Hayır. İdealist olur mu? Tabii ki olur. Devam edelim. Egzistansiyalist yani varoluşçu olur mu? Hayır, olamaz. Peki materyalist olur mu? Hayır, olamaz. Peki hocam nesnel idealist dediniz. O nedir? O da şudur. İnsandan bağımsız saltık bir düşüncenin ya da ruhsal bir ilkenin varlığını ve önceliğini ileri süren bir görüştür. Cevap Bursa. Parçadan hareketle Hartmann'ın varlık anlayışına ilişkin aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Nicola Hartmann 20. yüzyılda yeni ontoloji adıyla yeni bir varlık felsefesi ortaya koymuştur. Ontolojiyi klasik metafiziksel kabul ve tartışmalardan kurtararak deneysel temellere dayandırmaya ve bilimsel bilgilerle uzlaştırmaya çalışmıştır. Hartmann'a göre duyularımızla algıladığımız nesnelerin arkasında başka bir gerçekliğin, bir kendi başına varlığın bulunup bulunmadığını, varsa onun özünün ne olduğunu sorgulamak boşuna bir çabadır. Onun arkasında bir şey aramamak gerekir. Çünkü varlık en son şeydir. Yapılması gereken işte bu varlığın seferlerini yani kürelerini, katmanlarını belirlemektir. Bu nedenle Hartmann'ın ideal varlık ve real varlık ayrımına dayalı yeni bir ontoloji görüşünü ortaya koymuştur. Hartmann'ın yapmaya çalıştığı şey nedir? Yeni bir ontoloji yani yeni bir varlık anlayışıdır. Ve bu varlık anlayışı deneysel temellere dayanan, bilimsel bilgilere uzlaşan bir varlık anlayışıdır. Ve onun en önemli söylediği şey şudur. Varlığın arkasında başka bir şey aramamak lazım. Yani örneğin bu görünen şeyse bunun arkasında da başka bir şey vardır deyip onu aramamak gerekir. Çünkü varlık dediğimiz şey en son olan şeydir. Şimdi şıklara bakalım. Var olmak algılanmak demektir. Algılanan nesneler vardır. Şimdi algılanmak bizi nereye götür? İdealizme. Bu kimin sözüdür? Berkeley'in. Ele gitsin. Bursa'ya bakalım. Algılananın dışında bir gerçeklik, bir öz arayışı gereksizdir. Görünüşle kendi başına varlık bir ve aynı şeydir. Nereden çıkardık hocam? Bakın buradan çıkardık. Peki bu bizi yeni ontolojiye götürür mü? Tabii. Temel fikri bu mudur? Evet hocam. Ceyhan'a bakalım. Algıladığımız fenomenlerin ardında bir numenler dünyası vardır diyebilir miyiz parçaya göre? Hayır. Çünkü diyor ki aramak gereksizdir. Numenler ve fenomenler ayrımını Kant'ta görebiliriz. Bunu da eleyelim. Denizli'ye geçelim. Akıl ve bilinçle bilinen ideler gerçek varlıklardır. Nesneler dünyası idelerin bir yansımasıdır. Yine idealizmde, yine Platon'da görebileceğimiz bir durumdur. Bunu da eliyoruz. Edirne'ye bakalım. Algılara temel olan gerçek dünya maddesel öz ve yapıdadır. Akıl ve bilinç maddenin bir türevidir. Yani bizi direkt nereye götürüyor hocam? Materyalizme götürür. Aranılan cevap Bursa'dır. Parçadan hareketle Sartre'nin insan varoluşuyla ilgili görüşü aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilebilir? Sartre, varoluşçu felsefeyi antik Yunan filozoflarından itibaren tüm felsefe tarihi boyunca farklı bağlamlar ve kavramlar aracılığı ile aynı noktaya varılan özcü felsefenin karşısında konumlandırır. Sözü edilen özcü felsefe Platon'un duyular dünyası ve fikirler dünyası ayrımı ile ortaya çıkmıştır. Bu ayrımın ardında Platon ortaya koyduğu gerçek dünyanın üzerinde yaşadığımız Duyular dünyası değil, idealar dünyası olduğu fikri tüm felsefe tarihinin başlangıç noktasıdır. Ve yüzyıllar sonra Kant ve Hegel'e kadar farklı biçimlerde gerçekleşmiştir. Sartre'ye göre öz ile varoluş arasında reel bir ayrımdan söz edilemez. Varoluşluk mağaranın ötesindeki idealar dünyasını keşfetmek yerine insan ve onun varlığı üzerinde çalışır. Varlığın dışında zamandan ve uzamdan bağımsız bir öz arayışı boşuna bir çabadır. Kendi için varlık olan insan ise önceden belirlenmiş bir öze sahip değildir. Kendinde varlığın aksine her insan kendi kendini bilmekte, kendi özünü kendisi oluşturmaktadır. Yani insanoğlu ilk olarak var olur, sonra kendi özünü kendisi kurar demek istiyor. Şimdi şıklara bakalım. Adana, insan özgürlüğe mahkumdur sonucunu çıkarabilir miyiz? Bu Sartre'nin görüşüdür ama bu parçadan çıkarılamaz. O yüzden eliyoruz. Bursa'ya bakalım. İnsan ancak özüne uygun davranmakla insan olur. Hayır, böyle bir şey yok. İnsanoğlu var olur, sonra kendi özünü kendisi kurar. Eleyelim gitsin. Ceyhan'a bakalım. İnsan dünya karşısında yalnız ve güçsüz bir varlıktır. Evet, bu varoluşlara göre böyledir ama parçadan bunu çıkaramayız. Denizli'ye bakalım. İnsanın varoluşu özünden önce gelir. Her insan kendi özünü kendisi belirler. Yani ilk olarak var olduk. Sonra kendi özümüzü kendimiz belirledik ve özgür biçimde kendimizi oluşturduk. Doğru cevap Denizli olacak. Edirne'ye de bakalım. İnsan maddesel dünyanın neden sonuç ilişkilerine bağlı özgür olmayan biyolojik varlıktır. Tam tersine özgür bir varlıktır diyecekti. Descartes'in bu sözleri varlık felsefesinin sorularından hangisine bir cevap niteliğindedir? Dünyada aralıksız süren bir çeşitli devinimler sonsuzluğu bulunduğunu görüyorum. Devrimleri derken değişimleri kastediyor. Günleri, ayları, yılları oluşturan en büyük devinimleri gördükten sonra bakıyorum yerin buharları bulutlara doğru durmadan çıkıyor, sonra iniyor. Hava her zaman rüzgarlarla sallanıyor. Denizler hiç durulmuyor. Çeşmeler ve ırmaklar aralıksız akıyor. En sağlam yapılar sonunda yıkılıp gidiyor. Bitkiler ve hayvanlar doğuyor ve ölüyor. Kısacası değişmeyen hiçbir şey yok. Buna göre hiç durmadan devinen sayısız küçük parçacığın yalnızca alevde değil tüm cisimlerde bulunduğunu, eylemlerinin çok şiddetli olmadığını, çok küçük oldukları için de herhangi bir duyumuzla algılanmaktan uzak kaldıklarını görüyorum. Parçanın genelinde değişimin olduğunu, her şeyin değiştiğini ve bu değişimin değerli arkadaşım küçük parçalarda görülmesinin zorluğundan bahsediyor. Şimdi bakalım Adana, her şey bir görünüşten ibaret midir yoksa gerçek bir varlık mıdır? Yani bundan mı bahsediyor? Görünüş ve gerçeklik ayrımı var mı? Yok hocam, ele gitsin. Bursa, evreni yaratan ve idare eden üstün güç şudur şudur dedi mi? Hayır hocam, ele gitsin. Ceyhan, varlığın kendisinden türediği ilk unsur, ilk arke, ilk madde şudur denildi mi? Hayır hocam, ele gitsin. Varlık nedir? Hangi şeyden türemiştir? Varlık şu şudur, şundan türemiştir denildi mi? Hayır. Edirne'ye bakalım. Varlıkta değişme var mıdır denildi mi? Evet. Tüm her şey değişimden bahsediyor mu? Evet. Cevap Edirne.